Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten yapımı çok pratik, sadece dört bezeyle bir tepsi börek tarifiyle geldim. İnanın bu böreğe bayılacaksınız. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel böreği nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Böreğin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine iki su bardağı süt ekliyorum ve sütün ardından bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı şekeri ekleyip şöyle maya eriyene kadar karıştırdıktan sonra kalan malzemelerini ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Eğer isterseniz sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra iki adet yumurtanın beyazını hamurun içerisine, sarısını daha sonra böreklerin yüzüne sürmek için ayırıyorum. Bütün sıvı malzemeleri ekleyip şöyle biraz karıştırdıktan sonra hamurun içerisine biraz un ekliyorum ve eklediğim unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip öncelikle hamur katılaşana kadar kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra kaşığı hamurun içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamının yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben toplamda klasik su bardağı ile beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrolle ekleyelim. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde toparladıktan sonra unladığım masanın üzerinde de şöyle iki üç dakika kadar toparladım ve tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıp üzerine bir kapak kapatıp yaklaşık yarım saat kadar mayalanması için beklemeye alıyorum. Hamur mayalanırken ben de bu arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için uygun bir tencerenin ya da tavanın içerisine dört yemek kaşığı zeytinyağını ekledim ve daha sonra altı yüz gram kıymayı ekleyip kavurmaya başlıyorum. Eğer isterseniz zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Kavrulan kıymanın içerisine orta boy iki adet yemeklik doğradığım kuru soğan ekliyorum ve soğanı ekledikten sonra şöyle bir iki döndürüp iki adet rendelediğim patatesi ekliyorum. Patates ve soğanı kavururken çok fazla pişirmemize gerek yok. Daha sonra böreğin içinde pişeceği için şöyle iki üç dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Daha sonra iç harcının içerisine baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar bir yemek kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve yeteri kadar tuzu da ekleyip şöyle baharatlarla birlikte de biraz kavurduktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. İç harcımız da bu şekilde hazır. Eklediğim baharat miktarı gözünüze fazla ya da az gelirse damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, yaklaşık yarım saat kadar mayalandırdığım hamur istediğim kıvama geldi ve öncelikle kasenin içerisinde havasını aldıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerinde de hamuru şöyle biraz toparladıktan sonra dört eşit bezeye bölüyorum. Hazırladığımız hamurun kıvamı biraz yumuşak olduğu için bezelere bölerken elinize yapışmalar olabilir. Ara ara isterseniz elinizi una batırıp bezelere bölebilirsiniz. dört eşit beze yaptığım hamurların üç tanesini unladığım tepsinin içerisine alıyorum ve bezelerin üzeri kabuklanmaması için üzerine bir poşet kapatıp ilk yaptığım bezeyi açmaya başlıyorum. Hamuru un ve oklava yardımıyla açıyorum. Hazırladığımız hamur mayalı olduğu için kesinlikle yormadan kolaylıkla açılıyor. Evet, sizin de gördüğünüz gibi beze yaptıktan sonra hiç dinlendirmeme rağmen gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. Ben beze yaptıktan sonra hiç dinlendirmedim. Eğer sizler isterseniz beş dakika dinlendirip daha sonra açmaya başlayabilirsiniz. Evet, açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra eritip soğuttuğum yüz elli gram tereyağını bir fırça yardımıyla hamurun üzerine sürdüm ve daha sonra ikinci hamuru da aynı şekilde açtıktan sonra birinci hamurun üzerine serdim. Evet, dört bezeyi de aynı şekilde açıp aralarını yağlıyorum. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, dört bezeyi de aynı şekilde açıp aralarını yağladıktan sonra elimle şöyle biraz büyütüp esnetiyorum. Daha sonra bir ucunu katlayıp katladığım yeri de şöyle eşitledikten sonra üzerini yağlıyorum. Eğer isterseniz ilk başta açtığınız yufkaları küçük açıp aralarını yağladıktan sonra bu şekilde esnetip istediğiniz büyüklüğe getirebilirsiniz. Hamur mayalı bir hamur olduğu için istediğiniz kadar genişletip büyütebilirsiniz.
Evet, ben de bu arada böreği üst üste katlayıp her tarafını mutlaka yağlıyorum. Hamuru katladıktan sonra dört parmak genişliğinde bir kesiciyle kesiyorum. Bu şekilde dört parmak genişliğinde kestiğinizde tam dokuz parça çıkıyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Kestiğim parçaları bir tepsinin içerisine alıyorum ve üzerine bir poşet kapatıp on beş dakika dondurucuda bekletiyorum. on beş dakikanın ardından hamurları dolaptan çıkardım ve ikinci kez açmaya başlıyorum. İçine sürdüğümüz tereyağlar donduğu için hamurumuz inanın kat kat ve tam milföy hamuru tadında oluyor. Evet, sizin de gördüğünüz gibi hamur kolaylıkla açılıyor. Genişliğini tepsinizin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Açtığım hamurun geniş tarafına hazırladığım iç harcından ekleyip çok sık olmayacak bir şekilde rulo yapıyorum. Dediğim gibi hamuru bu aşamada tepsinizin genişliğini açmanız yeterli olacaktır. Evet, kalan diğer hamurları da aynı şekilde yapıyorum. Açmadan önce şöyle parmaklarımla bastırıp biraz genişlettikten sonra oklavamla devam ediyorum. Eğer isterseniz bu hamuru bu şekilde hazırlayıp, isterseniz bugün benim yaptığım gibi börek, isterseniz de poğaça olarak yapabilirsiniz. İsterseniz de böreğinizi akşamdan hazırlayıp sabah da kalkıp pişirebilirsiniz. Ben bugün böreği kıymalı ve patatesli yaptım. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. İsterseniz peynirli, isterseniz ıspanaklı, isterseniz pırasalı, istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Gerçekten hepsiyle de nefis oluyor. Evet, bütün börekleri aynı şekilde sarıp hazırladıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Bu yaptığım hamur ölçüsü tam büyük boy fırın tepsisi için ideal ama ben baklavalık tepsinin içerisine dizdim. Sizler isterseniz büyük boy fırın tepsisinin içerisine de dizebilirsiniz. Evet, bütün börekleri tepsiye dizdikten sonra ayırdığım yumurta sarılarını bir fırça yardımı ile böreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Yumurta sarısının ardından çok az üzerine susam serpiyorum. Susam yerine isterseniz çörek otu ya da isterseniz hiç ikisini de serpmeden de pişirebilirsiniz. Susamı da serptikten sonra börekleri dilimlere bölüyorum. Bu aşamada özgürsünüz. Böreklerinizi istediğiniz büyüklükte dilimlere bölebilirsiniz. Böreği dilimlere de böldükten sonra daha önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlı bir şekilde böreği kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda yüz seksen derecede alt üst fanlı bir şekilde otuz beş dakikada börek çok güzel bir şekilde pişti. Sizin de gördüğünüz gibi nefis gözüküyor. Börek henüz çok sıcak ama çekimi bitirmem gerekiyordu. Size yakından da iç dokusunun ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Eğer isterseniz bu böreği bu şekilde pişirdikten sonra da dondurucuda saklayabilirsiniz. Ve istediğiniz zaman çıkartıp ısıtın, afiyetle tüketin. İnanın lezzetinden, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. İnanın milföy hamurundan hiçbir farkı yok. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Böreğin dışı çıtır çıtır pul pul dökülüyor. İçi de pamuk gibi yumuşacık. Nefis bir börek oldu. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.